Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem. Bugün bu elimde gördüğünüz fındıklarla fındık ezmesi yapacağız. Öncelikle bu şekilde fındıklarımı tavaya aldım ve orta ateşin üstüne koyuyorum. Ve yaklaşık 10-12 dakika bu şekilde döndüre döndüre kavuracağım. Fındıkların iyice güzelce yağı çıktıktan sonra tavamı ocaktan alacağım. Ve fındıklarımız kavruldu, yağları da güzelce çıktı. Hemen sıcakken blenderıma ekliyorum. Ve fındıkları ilk çevirmeden önce fındıkların üstüne hemen bir tatlı kaşığı kadar süt tozu ilave ediyoruz. Bu da fındık ezmemize güzel bir kıvam verecek ve ayrıca da lezzetini arttıracak. Ve blenderın ağzını kapattıktan sonra 1-1,5 dakika sürekli veya kısa aralıklarla çevirebilirsiniz. Ben buraları montajda kestiğim için göstermedim. Ve açtım. Bu kenarda toplananları bir kaşık yardımıyla alacağım bu şekilde içe doğru. Ve bu şekilde karıştırdıktan sonra hemen şekerini ilave edeceğim. Ben esmer şeker kullandım. Dilerseniz beyaz toz şeker de kullanabilirsiniz. Bu şekilde 4 tatlı kaşığı kadar esmer şeker ilave ediyorum. Ve bu şekilde 1,5 dakika daha kısa aralıklarla çeviriyorum. Ve tekrar açıyorum ve kenarda toplananları bir kaşık yardımıyla içe doğru alıyorum. Ve 1-1,5 dakika daha kısa aralıklarla çevirdim. Tekrar açtım. Bu kenarda toplananları bu şekilde içe doğru alıyorum. Bu esnada tadına da bakabilirsiniz. Bana biraz tatsız geldiği için ben 2 tatlı kaşığı kadar esmer şeker daha ilave edeceğim. Normal beyaz şekere göre esmer şeker daha az tatlı oluyor. Eğer beyaz şeker kullanıyorsanız gerek bile kalmayabilir. Ve bu şekilde ilave ettikten sonra tekrar kapatıp fındıkların yağı çıkana kadar çevireceğim.
Ve fındık ezmemiz de hazır. Fındıklar çok güzel bir şekilde yağını bıraktılar gördüğünüz gibi. Kıvamı fındık kreması gibi gözükse de tabağa alıp birkaç saat beklettiğinizde fındık ezmesi kıvamına gelecektir. Ve blenderımızdan fındık ezmemizi güzelce sıyırıyoruz. Emin olun ki hiçbir tanesini ziyan etmek istemeyeceksiniz. Ve fındık ezmemizi kapaklı cam bir kavanoza alıyorum ve buzdolabında muhafaza ediyorum. Ve evde yaptığınız fındık ezmesinin ömrü dışarıdan aldıklarınızdakinden çok daha kısa olacaktır. Ben birazcık süt tozu kattım. Belki biraz daha koruyucu maddesi olduğu için fındığa karışıyor. Biraz daha ömrü uzayacaktır ama genellikle haftalık yapıp tüketmeyi tercih ediyorum ve bu şekilde daha sağlıklı buluyorum. Ve üstüne birkaç tane de fındık attım ve bu şekilde inanın ki bu fındık ezmesinin tadına doyamayacaksınız. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.